Biraz önce Köksal Bey ile çekim dışında yaptığımız sohbette kendisi bu arabaların otuz iki bin T L olduğunu söyledi. Elektrikle çalışan bir araç olduğunu söyledi ve Türkiye'ye ilk gelen bir araç ve başka bir yerde de yok.
Doğrudur efendim. Şu anda e, araç firmamızın, yani yurt dışına Almanya'dan geliyor araçlar. Bu araç firmasının yaptığı çalışmalar sonucu şu anda Ar-Ge çalışmasında halen e, deneme sürecinde ve çok güzel performans aldık. Özellikle kapalı alanlarda egzoz gazı olmadığından dolayı ve çev- çevreci bir koku veyahut da zararlı gazların bulunmadığından dolayı.
Evet, kesinlikle çok temiz bir ortamda hiçbir şekilde çevreye zarar vermeyen bir araç olarak e, Türkiye'ye geldi diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet.
Peki o zaman biz yarışmaya gidelim. Birazcık kasklarımızı takalım.
Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind.
Birincisi ben bu kadar <laughs> zevkli bir spor yapmadım. <laughs> Onu söylemek istiyorum. Ee, sanırım araba kullanmayı sevdiğim için e, ve burada hani artık hızın e, dibine kadar vurduğumuz için ve hiçbir tehlikede olmadığı için e, o psikoloji, e, o psikolojiyle kendimi çok rahat hissediyorum. E, ve bütün böyle e, negatif enerjimi attığımı söyleyebilirim. E, belki gelen müşteriniz, müşterilerinizden e, bunu çok duymuşsunuzdur. Gerçekten de çok keyifli bir yer burası. E, son olarak e, ne söylemek istersiniz? E, büyük küçük herkesi go-kart'a davet etmek için ve gerçekten ileride profesyonel bir F bir sporcusu olma yolunda atılacak ilk adım olarak görebileceklerini de söyleyebilirsiniz. Hatta sizden alalım, en son ne söylemek istersiniz?
Şimdi dediğimiz gibi en baştan beri go-kart motor sporların en güvenli e, sporlarından bir tanesidir.
Evet.
E, yediden yetmişe herkes bu spora davet ediyoruz. E, herkes için yani hem spor hem stres atmak, negatif enerjinizi sizin de söylediğiniz gibi tamamen boşaltabilip deşarj olabilecekleri bir spor ve eğlencedir.
Evet.
Ee, bunun yanında tamamen güvenlidir. Herhangi bir hani şu ana kadar Türkiye'de e, yani çok büyük bir olay yaşanmamıştır. Yine dikkatsizlik sonucu bir iki olay yaşanmasına rağmen.
Hı hı.
Ee, onun haricinde yani gerekli önlemler ve e, dikkat edilmesi gereken kurallara uyulduğu takdirde e, e, hiçbir tehlikesi olmayan bir spordur.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Ben de iki kere e, resmen bodozlama geçtim duvarlara doğru ama gördüğünüz gibi hiçbir şeyim yok. Gayet de güvenli.
Evet.
Şu emniyet kemerini ve kaskımı taktıktan sonra hiçbir e, tehlikesi yok.
Evet, şu ana kadar e, ülkemizde yaklaşık üç yüz tane, hemen hemen her ilimizde üç yüze yakın go-kart pisti var. Bunlara mutlaka e, gidip denemelerini istiyoruz. E, İleriye dönük işte Formula bir pilotu olabilmek için yani e, Michael Schumacher olsun, işte birçok F bir pilotu da anaokul, anaokulu dediğimiz işte F birin anaokulu, anaokulu dediğimiz go-kart araçlarından yetişerek e, F bir pilotu olmuşlardır. Yani neden ülkemizden bir F bir pilotu çıkmasın?
Yani kesinlikle öyle.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel bir gün geçirdik. Ee, gerek Köksal Bey, gerek siz ve burada çalışan arkadaşlarımız bize çok güzel e, ve neşeli bir gün geçirttiniz. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hedeflerinize en kısa sürede ulaşırsınız. Ee, canı gönülden bunu diliyoruz.
He's all alone through the day and night. Day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at night.
Türkiye'nin her yerinde herkesi bunaltan trafik sizi de bunalttıysa ve bunun stresini nasıl üzerinizden atacağınızı hala bilmiyorsanız işte bütün stresinizi atacak, sizi tamamen her şeyden uzaklaştıracak bir spor go-kart. Bunu ben denedim. Mutlaka bir kez olsun siz de denemelisiniz.